Sevgili öğrenciler. Bugün yine sizinle beraberiz. Doğada Hayat Ünitesi'nde insanların çevreye etkisi konusunu anlatacağım bugün sizlere. İnsanların çevreye etkileri nelermiş? Devam edelim. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevreden yararlanırlar. Bu yüzden çevreyi olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebilirler. İnsanların doğal çevreden yararlanırken dikkatli olmaları gerekir. Doğal çevreye ve doğal kaynaklara zarar vermeden bilinçli bir şekilde ihtiyaçlarımızı ne yapmalıyız çocuklar? Karşılamalıyız. Mesela diyelim ki insanlar gerçekten bazen doğal çevreye çok büyük zararlar verebiliyorlar. Mesela güzel bir bahçe var, içinde güzel meyveler yetişirken o bahçeyi kesip içine apartmanlar dikebiliyorlar, siteler yapabiliyorlar. İşte suyumuzu istediğimiz gibi ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Çok israf ediyoruz. Aynı şekilde elektriğimizi, suyumuzu. Çünkü bunlar da bizim de çevreye verdiğimiz zararlardandır. Onun için çok dikkatli olmalıyız. Bitkileri, hayvanları, herkes kendi evinin önünü temizlerse bütün şehir temiz olur. Herkes kendi evinde bir şeyler yetiştirirse, bahçesinde bir şeyler yetiştirirse çevremiz temiz olur diyoruz. Geçelim öğretmenim. Evet, insanların çevreye etkisi, insanların çevreye olumlu etkileri de var, olumsuz etkileri de var. Boş olan arazilerin ağaçlandırılması lazım. Boş olan araziye ev değil, ne yapmalıyız çocuklar? Ağaç dikerek daha nefes alabileceğimiz, hava alabileceğimiz ortamlar yaratmalıyız. Sokak hayvanlarını bir defa korumalıyız. Çünkü onlar da bizim gibi canlı. Nesli tükenmekte olan hayvanlar için önlemler almalıyız. Mesela avcılık diye bir spor deniliyor ama bence güzel bir şey değil avcılık. Çünkü burada ne yapıyoruz? Hayvanları öldürüyoruz. Hayvanları hiçbir zaman için ne yapmamalıyız? Öldürmemeliyiz. Orman yangınlarını engellemeliyiz. Orman yangınları çocuklar biliyorsunuz, bunları anlatıyoruz bizler size. Orman yangınları yine bazen insanlar kasıtlı olarak ne yapabiliyorlar? Oralara siteler, evler, bir şeyler yapabilmek için ormanlarımızı yakabiliyorlar. Lütfen ormanlarımızın yakılmasına ne yapmamalıyız? Göz yummamalıyız. En önemli şeylerden bir tanesi de az önce de söyledim, çevrenin temizliği. Çevremizi temiz tutarsak bütün ülke, bütün memleket temiz olur. Ama burnumuzu sildiğimiz mendili, suyunu içtiğimiz şişeyi, çiğnediğimiz sakızı olur olmaz yerlere atarsak ne yaparız? Çevremizi kirletmiş oluruz. Onun için ne yapmalıyız? Bunlara çok özen göstermeliyiz diyoruz.
İnsanların kaçak avlanmamalıdır. Evet, belki avcılık yapılabilir ama ben karşıyım. Ama kaçak avlanma, mesela zamanı gelmeden balıkları öldürüyorlar balık tutabilmek için. Zamanı geldiğinde gerekli balıkları ne yapamıyoruz? Bulamıyoruz. Bazı hayvanları çok avladıkları için hayvanların nesli tükenmekte ve sadece isimlerini biliyoruz bazı hayvanların. Çöplerin çevreye atılmaması, plansız sanayileşme ve şehirleşmenin olmaması, insanlar istedikleri yere ev yapmamalılar, istedikleri yere fabrikalar kurmamalılar. Bunlar fabrikaları genellikle şehrin dışına, çorak arazilere kurarlarsa verimli arazileri ne yapmış oluruz? Bize meyve sebze veren arazileri korumuş oluruz. Doğal kaynakları bilinçsizce kullanma gibi doğal çevrenin olumsuz etkileneceği davranışlardan ne yapmalıyız? Kaçınmalıyız diyoruz. Geçelim öğretmenim. Evet, aşağıda verilen görsellerde insanların doğal çevreye etkisiyle ilgili anlatılmak istenenler nedir? Evet çocuklar, insanlar çevreye iyi bakmamış, korumamışlar. Olumsuz etkilerin sonucu doğal çevre ne haline gelmiş? Yaşanmaz, çöp yığını haline gelmiş. Halbuki biz buralara çöp atmazsak ne yapabiliriz? Daha temiz bir dünyada, daha temiz bir yerde yaşayabiliriz. Evet, mesela buradaki görsellere baktığınız zaman ne yapıyor? İçimiz açılıyor. Ne kadar güzel, ne kadar temiz. Geldiğimiz zaman rahatça oturabiliriz, temiz hava alabiliriz. Buralarda denize girebiliriz, değil mi? Çevremizi her zaman için sadece evimizin içini değil, sokaklarımızı, denizlerimizi, ormanlarımızı, her yeri temiz tutmalıyız çocuklar. Evet, sanayileşmenin doğaya yaptığı olumsuz etkileri nasıl azaltabiliriz çocuklar? Sanayi çok önemli bir fabrikaların, binaların, ondan sonra bizim için her şey yapılacaktır sanayide, fabrikalar vardır çünkü. Ama bunları plansız bir şekilde yaparsak çevremize çok büyük zararlar vermiş oluruz. Yeşil alanları azaltır sanayi bölgeleri. Fabrikalardan çıkan atıklar, dumanlar ne yapar? Bunlar suya, havaya karışarak bizim zehirlenmemize neden olabilirler. Siz bunları araştırıp buraya yazarsanız daha güzel olmuş olur. Evet, ülkemizde nesli tükenmekte olan canlıların görsellerini isimleriyle eşleştirin diyor. Bakın, nesli tükenmekte olan canlıların diyor çocuklar. Evet. Akdeniz foku, Toy kuşu, kelaynak, boz ayı, göl soğanı. Evet. Evet, aşağıda verilen resimlerden insanların doğal çevre için yaptıkları olumlu davranışları kutularını yeşile, diğerini turuncuya boyayınız diyor. Evet çocuklar, görüyorsunuz işte temizliyor çevreyi, ağaçları kesmişler, yazık etmişler. Evet, burada bir düzen içerisinde olumlu, mesela fabrika var, burada ne yapılmış fabrikada? Filtre takılmış, yanlış bir davranış, kuşları öldürüyorlar. Mesela ağaç dikiyorlar, ağaç dikmek çok önemli çocuklar. Ağaç dikersek selden her zaman için korunabiliriz, çığdan her zaman için korunabiliriz, heyelandan her zaman için korunabiliriz, erozyondan korunabiliriz. Onun için her yere ağaç dikmeliyiz. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar. Geçelim öğretmenim. Evet, doğa ve çevreye etkilerimiz. Dağ, ova, orman, deniz, göl gibi kendiliğinden oluşan yerler doğal unsurlardır çocuklar. İnsanların ve diğer tüm canlıların birlikte yaşadığı doğal unsurların olduğu ortam doğal çevredir. Canlılar için doğal ortam çok önemlidir. İnsanların yaşamlarını sürdürürken doğal çevreye etkileri olabilir. Az önce anlattım. Alp yakın çevresinde insanların doğal unsurlar üzerine yaptıkları olumlu değişimleri sıraladı. Doğal çevreye evler, parklar, yollar, köprüler yapılarak çeşitli ihtiyaçlarımız karşılanıyor. Atık maddeler geri dönüşüm kutusuna atılıyor. Böylece hem doğal çevre korunuyor hem de israf önlenmiş oluyor. Çevre temizliğine önem veriliyor. Çevre temizliği çok önemli. Boş araziler ağaçlandırılıyor. Temiz ve ağaçlandırılmış çevrede yaşayan insanlar sağlıklı olurlar. Çünkü temiz hava alırlar. Av yasağı konularak doğadaki hayvanlar koruma altına alınmalıdır diyor. Aysel yakın çevresindeki insanların doğal unsurlar üzerine yaptıkları olumsuz değişimleri anlattı. Göç nedeniyle şehirlerde nüfus artıyor. Artan nüfusla beraber yerleşim düzeni bozuluyor. Çünkü nedir? Gelen insanların bazıları kendilerine göre evler yapıyorlar.
Sokak düzeni olmuyor, işte cadde düzenleri olmuyor, evler böyle derme çatma oluyor. Bu da bölgede kötü bir görüntüye neden oluyor. Tarım ilaçları bilinçsiz kullanılarak toprak kirletiliyor ve yediğimiz her şeyde ne oluyor çocuklar? Zehirli maddeler, GDO'lu maddeler olarak karşımıza çıkıyor ve bunlar da ne yapıyoruz? Bizi zehirliyor. Evet, arabalardan çıkan egzoz gazları havayı çok kirletiyor. Özellikle İstanbul'da yaşıyoruz çocuklar. O kadar çok araç var ki aldığımız her nefes kötü bir hava. Atıklar deniz, göl ve akarsulara dökülerek sular kirletiliyor. Evet, geçen bir yazı okudum. Deniz altından araba lastikleri, çamaşır leğenleri gibi şeyler çıkmış. Hayretler içerisinde kaldım. İnsanlar neden bu atıklarını gidip bir yerlere koymazlar da denizin içine atarlar diye düşündüm. Ama tabii ki bunları yapmamamız gerekiyor. Yapanlara da mutlaka ne yapmalıyız çocuklar? Uyarmalıyız. Ormana atılan cam parçaları ve ormanda yakılan ateş orman yangınlarına neden oluyor. Bunu anlatmıştık daha önce biliyorsunuz. Çünkü güneş ışıkları cam parçasını özellikle üzerine geldiği zaman onu çok fazla ısıtır ve çevrede kuru olan yaprakların yanmasına sebep olur. Bu da büyük orman yangınlarına sebep olur diyoruz ve ormanda yaşayan bütün canlılar zarar görürler. Ağaçlar kesilerek bitki örtüsü yok ediliyor. Üzerinde bitki örtüsü olmayan toprak yağmurla sürükleniyor. Az önce söyledim. Heyelan, çığ, erozyon, bu sel, bunların önleyebilmek için mutlaka ve mutlaka ne yapmalıyız çocuklar? Ağaç dikmeliyiz diyoruz. Evet, insanların bir takım davranışları bazı hayvan ve bitkilerin neslinin tükenmesine neden olmaktadır. Bu davranışlardan bazıları şunlardır. Canlıların doğal yaşam alanlarına zarar veriyoruz. Mesela işte ormanları yakıyoruz. Halbuki ormanların kendisi bir canlıdır, ağaçlar bir canlıdır. İçinde yaşayan hayvanlar da bir canlıdır. Onun için eğer ormanları yakarsak onunla beraber hayvanları da yakmış oluyoruz. Bilinçsiz olarak kaçak avlanmak, yani gidip hayvanları gereksiz yere öldürmek, hava, su ve toprak kirliliğine neden olacak şeyler yapmak, orman yangınlarına sebep olmak, ülkemizde nesli tükenmekte olan hayvanlardan bazıları şunlardır. Akdeniz fokları ülkemizde çok görüldüğü yer Foça sahilleridir. Balıkçılar tarafından sürekli avlanma, yaşam alanlarının turizme açılması ve çevre kirliliği nedenlerinden soyları tükenmiştir Akdeniz foklarının. Kızıl Akbaba Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya Hatay Dağ Ceylanı koruma altına alınmıştır. Çünkü gerçekten hiç kalmamış denebilecek kadar azdır. İnşallah bundan sonra daha da çoğalacaklardır. Kızıl Akbaba ülkemize nesli en hızlı tükenen canlılardan birisidir. Pek çok ülkede zaten nesli tükenmiştir. Toros ve Ilgaz Dağları'nda, Ankara ve Eskişehir'in engebeli bölgelerinde yaşar Kızıl Akbabalar. Evet, ülkemize nesli tükenmekte olan bitkilerden sevgi çiçeği Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yetişir. Bu bitki koruma altına alınmıştır. Konya yaşağı yani tülüşah dünyada sadece Konya'da yetişen bir bitkidir. Bu bitki doğada çok az kaldığı için o da koruma altına alınmıştır. Narin acı çiğdem İstanbul'a özgü küçük çiçekli bir çiğdem türüdür. Denetimsiz kentleşme ve yanlış ağaçlandırma nedeniyle tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır diyoruz. Çevremizi korumalıyız, çevremizi korumalıyız. Uymayanları uyarmalıyız. Bugünkü dersimiz burada bitti çocuklar. Görüşmek üzere. Kitabımızı okuyoruz. Morpa Kampüs'e girmeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.